Evet, İstanbul'da Ramazan devam ediyor. Ee, Sancaktepe'de Necmettin Erbakan Külliyesi'ndeyiz. Bir telefon bağlantımız olacak. Ee, Muratcan Öztürk muhabir arkadaşımız e, Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem Bey'le birlikteler. Ee, evet, söz sende Muratcan Öztürk.
Evet, T V Net canlı yayın ekibi olarak bu akşamki durağımızda Sancaktepe ilçesi, Sancaktepe Belediyesi ilçe S T K'larıyla bir araya geliyor bu akşamki iftar programında ve Sancaktepe Belediye binasının hemen önünde oluşturulan etkinlik alanında hep birlikte az sonra ezan okumasıyla birlikte binlerce ilçe sakini oruçlarını açmış olacak, iftarlarını yapmış olacak. Biz bu akşamki programı bu şekilde özet geçtik ancak ayrıntılarını dinleyeceğiz şimdi. Bu kapsamda da yanımızda Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem bulunuyor. Kendisinden dinleyeceğiz bu akşam neler göreceğiz burada. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Başlangıç olarak oruç tutan tüm kardeşlerimizin Cenab-ı Hak oruçlarını makbul eylesin. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Necmettin Erbakan Külliyemizden Sancaktepe'den yayını kestik. Sancaktepe'den yayına devam ediyoruz. Kısa bir ara. Orada program yapımcımıza da teşekkür ederiz. Evet, bugün yirmi ikinci akşamı yaşıyoruz. İftarla biraz sonra komşularımızla açacağız. Allah sofralara bereket versin, gönüllere zenginlik diyoruz. Başlangıçtan bu tarafa Ramazan'ın her akşamı bir mahallede mahalleli komşularla iftarlar açtık. Bugün de Sancaktepe'ye hizmet eden tüm devlet erkanı dahil olmak üzere tüm gönüllü kuruluşlarımız, hemşeri derneklerimiz, gönüllü teşekküller, cami dernekleri, okul müdürleri, cemevi dernekleri, daire amirleri, belediye çalışanları, mahalle muhtarları, belediye meclisleri, başkan yardımcıları ve e, Sancaktepe'nin önünde yürüyen, halkına hizmet eden tüm gönüldaşlar hepsi burada. Birlikte beş bin kişilik bir iftar programı düzenledik ilçe protokolüyle beraber. İnşallah Cenab-ı Hak bu sofraların bereketini verir. Sancaktepe gelişen, büyüyen bir ilçemiz. S T K'ları da çok, hemşehri dernekleri çok, gönüllü de teşekkürler, vakıflar, federasyonlar, yine özellikle eğitim kurumlarına destek olmak amacıyla çok sayıda vakıflarımız, derneklerimiz var. Hepsi buradalar. Hepsinin de ortak duası şudur: Cenab-ı Hak memleketimize huzur versin. Sofralara bereket versin. Allah'ın vermiş olduğu nimetlere sonsuz şükürler olsun. Biraz önce biz de burada halka hitap ederken hep şükrettik. Şükretmeyi de hep tavsiye ettik. Çünkü güven ortamı içerisinde, huzur ortamı içerisinde oruçlarımızı açmaya başlıyoruz. yirmi iki günü geride bırakıyoruz. Cenab-ı Hak yeryüzünde yaşayıp da İslam coğrafyasında böyle bir imkanı bulamayan Müslüman kardeşlerimize de bu fırsatı versin, bu zamanı versin. Cenab-ı Hakk'a yine dua ediyoruz. Tüm oruç tutanlar, müminler, Müslümanlar olarak ülkemizdeki huzuru bozmaya çalışanlara da Allah fırsat vermesin. Çünkü şurada bir ay sonra on beş Temmuz'a yaklaşıyoruz.
Bir yılı geride bırakacağız. Bir yıl içerisinde yaşananları, on beş Temmuz gecesi yaşadıklarımızı bu millet kendi içerisinde de iyi bir şekilde değerlendirerek diyoruz ki Cenab-ı Hak o kara günleri, kötü günleri bu millete bir daha yaşatmasın. Onun için de Ramazanlar bir fırsat, önümüz Kadir Gecesi bir fırsat. Tüm ümmeti Müslümanların selameti adına, huzurumuz adına da tüm Müslüman kardeşlerimizden dualar bekliyoruz. Duaları da tüm ümmeti Müslümanlara yaparsak daha da makbul olur. İki sırada bizlere ayırmayın dersek Cenab-ı Hak onu da inşallah geri çevirmez. Evet, rahmet de yavaş yavaş geliyor ama hep dua ediyoruz. Şu iftar saatini, gerçi yağmurlukları da arkadaşlarımız hazırlamış ama inşallah iftar saatini yağmursuz atlatırız diye de ayrıca dua ediyoruz.
Yağmura da hazırlıklıyız yani.
Yağmura da hazırlıklıyız. Medeniyet Yolcuları Vakfı programında da aynı şekilde ufak bir e, çiseye yakalandık. İftardan sonra yağmur devam etti. E, bir evvelsi günde Sancaktepe'ye ciddi anlamda bir sağanak gelmişti. Ama pazar, pazartesi, salı da meteorolojiye göre İstanbul yağmurlu. Yine dua ediyoruz. Gündüz gece yağsın, akşam iftar saatlerinde açsın. Bizim sofraların bereketi de inşallah devam etsin. Ayrıca T V Net'in yönetim kurulu başkanına da geçen yine teşekkür etmiştik. Sancaktepe'den hem iftar programını yayınlıyorlar hem de sahur programını Senayi Demirci Bey'in yönetiminde yayındalar. Ben e, her iki ekibimize de Sancaktepe Belediye Başkanı olarak şükranlarımı sunuyorum. Necmettin Erbakan Külliyesi bereketli bir yer oldu. yirmi beş Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla açılışını yapmıştık ve oradan da sizin ekranlarınız aracılığıyla hem iftar programlarımız hem sahur programlarımız yayınlanıyor. Onun için T V Net'in başta Albayrak Grubu olmak üzere İbrahim Karagül Bey'e ve tüm çalışanlarına da şükranlarımızı sunuyoruz. Ramazan'ı en iyi şekilde yaşayarak anlatan, Ramazan programlarının içerisinde en verimlisi olduğuna da inanıyoruz. Ekranlara taşıdığınız özellikle şehit ailelerimizin yakınları, on beş Temmuz şehitlerimiz vardı. Geçen gün savcımızın saygıdeğer babası Hakkı Bey vardı. Hakkı Kiraz Bey, Selim Kiraz'ın rahmetlinin babası. Onun için de yine kaymakamımızın Safi Türk'ün babası da geçen akşam misafirimizdi. Bir ara birlikte olduk. E, Cenab-ı Hak şehit babalarına da, şehit annelerine, eşlerine, çocuklarına da sabır versin. Onlara minnettarız. Vatan için, bayrak için, ezan için şehit oluyorlar. Tüm şehitlerimize rahmet okuyoruz. Bugün de yine Güneydoğu'da üç kardeşimizi, üç askerimizi kaybettik. Şehit oldular. Cenab-ı Hak onlara da rahmet eylesin. Ailelerine sabır versin.
Peygamber Efendimiz'i Allah onları komşu olarak buluştursun diye dua ediyoruz. Şehitler ölmez diyoruz. Şehitler bizimle beraber. Geçen akşam T V Net ekranında da bir şehit eşi aynı ifadeyi kullandı. Rüyasında eşini görüyor ve diyor ki ben sizinle beraberim. Biz yürekten inanıyoruz. Şehitlerimiz bizlerle beraber. Çanakkale şehitleri de bizlerle, Sarıkamış şehitleri de bizlerle, İstiklal Harbi şehitleri, hatta İstanbul'un fethinde şehit düşen bütün mübarekler bizlerle beraber. Cenab-ı Hak tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Bugün üç kardeşimizi daha Hakk'a uğurlamış oluyoruz, yolculuyoruz. Geride kalanlarına Cenab-ı Hak sabır versin ve her şeyi vatan için diyoruz, bayrak için diyoruz, ezan için diyoruz.
Efendim, yayınımızı sonlandırmadan önce merak ettiğim birkaç soru var. Çok önemli mesajlar, anlamlı mesajlar verdiniz. Ancak Sancaktepe Belediyesi olarak Ramazan'ın başından bu yana her Ramazan'da olduğu gibi pek çok etkinlik yapıyorsunuz. Özellikle iftarla sahur arası. Bundan sonra da çok kısa günler kaldı artık Ramazan'ın bitmesine. Bayrama da yaklaşıyoruz. Ne gibi etkinlikler göreceğiz?
Evet, sabah e, sofralar kurumaya başlanıyor ama iftardan sonra Necmettin Erbakan Külliyemizde yirmi bir otuzdan yatsı ezan okunana kadar bir saat içerisinde her akşam farklı bir e, üstadımızı orada misafir ediyoruz. Çocuklarımıza yönelik farklı programlar var. Ramazan'ın anlamını, manasını, ruhaniyetini yüklenecek çerçevede. Çok sayıda ilim adamları geldi bugüne kadar. Hocalarımız geldi.
Saygıdeğer konuklarımız, alanımızda boş yerlerimiz var.
Şairlerimiz geldi, şiirler okudular. İlahi grupları geldi, ilahiler okudular.
Yoğun bir teveccüh var.
Arefe günü akşamına kadar devam edecek.
Birlik sofrasındayız. Boş yerleri misafirlerimizi bekliyoruz.
İnşallah e, bayram sabahını da Samandıra Merkez Camii'de namaz kıldıktan sonra Saat Kulesi'nde sabah bayram çıkışı kahvaltıyla sonlandıracağız.
Ayakta kalan misafirimiz olmasın istiyoruz.
Orada komşularımızla bayramlaşacağız ve bayrama girmiş olacağız inşallah.
Arka tarafta caddemizin uç bölümünde boş yerlere davet ediyoruz.
Peki efendim, çok teşekkürler.
Uç noktalarda boş yerlerimiz var görevli arkadaşlar aracılığıyla.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar dilerim. İstanbul Sancaktepe'den ekranlar başında bizi izleyen tüm Müslüman kardeşlerimize, oruç tutanlara tekrar Allah oruçtan kabul eylesin. Sancaktepe'den selam ediyoruz. Anadolu'ya da selam olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun diyelim. Evet, Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem bu akşamki konuğumuzu. Tekrar nerede olduğumuzu hatırlatalım. Sancaktepe'deyiz. Sancaktepe Belediye binasının hemen karşısında bir etkinlik alanı kuruldu ve az sonra burada yaklaşık beş bin kişi oruçlarını hep birlikte açmış olacaklar diyelim.
Evet, değerli misafirlerimiz, ayakta kalan misafirlerimiz olmasın istiyoruz. Caddemizin uç noktalarında, orta bölümlerde boş yerlerimiz var.
Sözü tekrar yine Sancaktepe'ye bırakalım.
Oradaki boş yerlere davet etmiş olalım, ayakta kalan misafirleri davet etmiş olalım.
Evet, e, Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem Bey'e ve e, muhabir arkadaşımız Muratcan Öztürk'e teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin diyelim.